Herkese merhaba arkadaşlar, benim zaten oynayacağım ismi yok. Yanımda Nedim var. Bu kanal ile ilgili bir durumdur.
Hop. Hop. Evet arkadaşlar, bugün kanalla ilgili önemli böyle bayağı bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Kanalımızın açılışına yani e, bize destek olan bayağı arkadaşımız var. Yani bütün oyunlar game, yani B T G Nedim ve B T G EmirPro olarak e, bölündük arkadaşlar. İkimiz B T G kanalının e, lideriyiz arkadaşlar.
Kurucuları.
E, adınıza B T G koymak istiyorsanız ilk önce bize başvurun. Lütfen direkt koymayın, yoksa yasal işlem başlatacağım. Bunu diyeyim, sonra Emre'ye bırakıyorum.
Evet. Arkadaşlar e, bize destek olursanız e, çok teşekkür ederiz. Size destek olduğunuz. İstediğiniz oyunları yorumları yazın. Her türlü çekeriz. E, Nedim'le multiplayer bile çekebiliriz. E, <clears throat> Technic Launcher serisinde bunu bir duyurayım.
Evet arkadaşlar.
Technic Launcher serisinde arkadaşlar Nedim'i istiyorsanız aşağıya bir like atın. Eğer üç like geçerse Nedim'le birlikte çekmeye başlayacağım.
Evet arkadaşlar, like atın yoksa benimle konuşmayacak.
Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir daha görüşmek üzere. İyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Bye bye.
Bir like az görmeyin. Bay bay.